Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Konya'dayız. Şu anda Mevlana Türbesi'ne geldik. İlk başta oraya uğrayacağız. Ondan sonra Kelebek Vadisi'ne falan gideceğiz. Şu anda hava inanılmaz sıcak yani saat tam 12. Umarım kararmaz. Şöyle bir meydan var. Bayağı geniş. Biz şu anda rastgele gidiyoruz bu arada. Doğru yere geldiğimizden emin değiliz. İnşallah doğrudur. Şu karşıda sanırım şurada Çatalhöyük var. Arkadaşlar sonuna girişi bulabildik.
Onu biz burada şey
Geldik, şimdi gireceğiz. Evet arkadaşlar, böyle içi. Çiçeklere bakın. Şurada kütüphane var. Bakın.
Buralar tek tek gezecek miyiz biz? Tamam, şimdi sen bekle, bakarsın rahat rahat. Ben baktım.
Burası da
Aa, bunlar çalgıcı. Osmanlı fermanıymış.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzeller. Burada da var. Arkadaşlar genel görünüm bu şekilde. Şöyle bir meydanımız var. Burada da böyle odalar var. İçine girip bakıyorsunuz, eşyalar var. Arkasına bakın arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar burası da yeraltı çarşısı. Şöyle göstereyim sizlere. Çok ferah bir ortam. Genelde kuyumcular var zaten. Arkadaşlar şu anda arabaya yürüyoruz. Çok yoruldum ve inanılmaz sıcaktı Konya gerçekten.
Evet.
Biz bir de 12.30-1 arası gezdiğimiz için sanırım çok sıcaktı.
Yandık yandık.
Bu da Emir kardeş.
Ben ne video çekiyorum? Aynı videodan aynısı.
Evet, o da Yusuf vlog çekiyor.
Hava bastırdı.
Hava şu an bir kapalı gibi, yağmur yağacak gibi ama neyse öyle yani.
Yağmur yağsa var ya.
Buradan da Kelebek Bahçesi'ne geçebiliriz.
Kelebek Vadisi'ne gideceğiz.
Arkadaşlar bakın ne buldum.
Kötü bir seçim mi yaptık sanki?
Şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
İyi olmuş, bütün bunu istemiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Burası Sille'ymiş. Gayet güzel ya. Değil mi Yahya?
Gülle. Evet.
Arkadaşlar şu anda seyir tepesine geldik. Hemen gösteriyorum. Umarım güzel çıkıyordur. Buradan Konya'nın her yerini görebiliriz <laughs> galiba. Çok geniş bir alan.
Evet arkadaşlar, şu anda seyir tepesine geldik.
<laughs> Ve Emir de video çektiği için aynı şeyleri söylüyoruz.
Evet.
Size bugün fit check yapmadım. Şöyle. Bugün beyazlandım. Üstümde beyaz. Altıma da keten pantolon. Çantam. Bunu yeni. İlk defa takıyorum. Takılarım da bu şekilde. Evet arkadaşlar, hızlı bir geçiş oldu, farkındayım. Bugün Konya'da ikinci günümüz, Kelebek Bahçesi'ne geldik. Kelebek Vadisi olarak da geçiyor galiba. Bakalım, gezeceğiz. Şöyle çiçek bahçesi var. İleride de sanırım kelebeklerin olduğu yer var. Şöyle bir macera parkı var. Her yer böyle yeşillik ve çiçeklerle dolu. Bence burası çok güzel. Arkadaşlar bakın ne bulduk.
Kaplumbağa.
Bayağı büyük bu arada. Arkadaşlar şuna bakın. Burası çok güzel.
Bunlardan mı çıkıyor kelebekler?
Aynen. Bakın şurada mavi bir tane var.
Kelebek günlüğüyle bir şeyin yapılabilmesi benim için.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar karanlıktayız. Ve çıkış görünüyor. Bakın.
Yoksa bu içindeki gerçek.
Ne? O ne be?
Gerçek kelebeklerin ölmüş halleri mi?
Araya bakar mısınız? Çok büyük. Güzel böceği arkadaşlar.
Aa, bu ne? Şu yaprak da böcek. Ha, biliyorum onu. O yaprak da böcek.
Şu da yaprak böceği.
Görmek bile istemiyorum.
Şurada.
Dansan ne diyorsun?
Şurada da bir şey var. Bakın.
O değil mi?
Çok korkunçlar. Arkadaşlar çok güzeller bu arada. Bakın. Peygamber develeri. Bunlar çok güzel.
İstersen senin çantada daha...
Bir tane anahtarlık seçeceğim. Bunu çok beğendim. Bunu alacağım. Arkadaşlar Konya gezimiz bitmiştir. Artık buradan Akşehir'e falan gideceğiz sanırım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.